Bu mecliste gündeme geldi ve mecliste onaylanarak geçti. Emir Efendi Mahallesi ile Altın Yaprak Mahallesi'nin arasından yukarıya doğru devam eden bu pazar yeri kurmayı düşündüğümüz caddenin hemen ortasında 1985 yılında yapılan, ruhsatlandırılan, 88 yılında iskan raporu alınan, geçici de olsa bir bina var. 1994 yılında yapılan imar uygulamasıyla binanın yıkılması istenmiş, yolun açılmasına çalışılmış ama o günden bugüne kadar 26 yıldır bu bina bu ana yolun ortasında kalmış ve bu kaldırılamamış, yol açılamamış. Bu bölgedeki yaşayan insanlarımızın, oturan vatandaşlarımızın hepsinin ortak temennisi ve isteği ki bu ana cadde üzerinde, zaten fotoğraflara bakıldığı zaman gören herkes yaptığımız işin ne kadar önemli bir iş olduğunu görüyor. Yani uydudan girip oraya yukarıdan bakan herkes sanki elle konmuş gibi bu ev yolun ortasında duruyor. Yani 26 yıldır çözülemeyen bir problemi çözmeye çalışıyoruz ve çok şükür meclisten bu yetkiyi de aldık. 150 bin lira karşılığında anlaşma yaptık. 100 bin lirasını meclisten geçirdik. Vatandaşların hesabına havalesini yapacağız. 50 bin lirayı da onlara müsaade ettik. Nisan ayının sonuna kadar evi boşaltacaklar. Evi boşalttıkları takdirde de 50 bin lirayı, geri kalan 50 bin lirayı ödeyeceğiz ve bu işi kapatacağız. 26 yıldır çözülemeyen, ana cadde üzerinde adeta elinizle koymuş gibi duran bir kütleyi, bir evi ortadan kaldıracağız. Vatandaşlarımızın birçoğunun sabırla beklediği bir problemi çözmüş olacağız. Burada yani bu rakamla alakalı belki mecliste küçük şeyler söylendi. Yani rakam fazla mıdır, az mıdır ama bunların hiçbirinin önemi yok. Bizim uzlaşma yetkimiz var. Bu iş mahkemelik zaten. Mahkeme devam ediyor. Belki biz buna müdahale etmesek belki bir 10 yıl daha sürecek. Belki 20 yıl daha sürecek. Dolayısıyla bunun bir an önce buradan kaldırılması gerektiğini düşündüğümüz için uzlaşmaya giderek 150 bin lirada anlaştık. Az önce söylediğimiz gibi 100 bin lirasını ödüyoruz. 50 bin lirasını da binayı bize terk ettiği takdirde ödeyeceğiz ve bu işi çözümleyeceğiz.